Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Büyük Azerbaycan serimizin 7. bölümüne yok, 8. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde ne mi yapıyoruz abi? Bu bölümümüzde artık Hindistan'a bir savaş açıyoruz. Bu kesin artık yani. Diğer ülkeleri de işgal edeceğim. Şu Tayvan'ı da işgal edeceğim. Tayland ve Myanmar'ı da düşünüyorum. Fakat onun öncesinde bir Moğolistan seferi de düzenleyeceğim. Fakat onun için buradan farklı bir ordu çıkartacağız. Moğolistan'ın ekonomisi ne alemde? 16.000. Aslında buraya hiç savaş ilan etmesek de olur. Ama gene de bir savaş ilan edelim. Rusya'yı alma gibi bir planım var. Buradaki toprağı alıp Bulgaristan'ı alırım belki Rusya, Türkiye için. Türkiye ile yani buraya topraklarını genişletirim. Yunanistan da buraya girmiş. Bu da Bulgaristan. Rusya'nın sadece hani şuradaki topraklarını, hatta tüm topraklarını da alabiliriz. Lafı çok uzatmadan şu savaşı artık başlatalım. Açıkçası elim korka korka gidiyor bu savaşa. Çünkü pek istekli olduğumda söylenemez. Çünkü bir tık tırsmıyor da değilim yani açıkçası söylemek gerekirse. Şu orduyu şurada bölelim. Çünkü Hindistan gibi bir devletin şu an açıkçası benim gözümde büyüklüğü çok büyük. Hani Hindistan gerçekten çok büyük bir ülke. Öte yandan oğlum bu ne kadar alana bölünüyormuş. Ben bunu bileydim başka şey yapardım ya. Neyse şunu şöyle bölelim, daha da bölmeyelim. Şuraya verelim abi. 7500. Şuraya verelim. Şuraya. Şuraya. Çok fazla gereksiz alanda toprak vermişim yalnız ya. Bunları ileri getirene kadar var ya canım çıkacak muhtemelen. Yani birazdan izleyin mesela, ileri getirene kadar ordulardan canım çıkacak benim. Şu ordumuz şuraya, şu ordumuz da şöyle şuradan bölünsün. Bunun karada denizde bir 100 binlik bir ordusu vardı. Şurada. Hani en çok korktuğum nokta orası zaten. Şimdi buradan biraz dağınık saldırıyorum ki saçma sapan bir yerden bir saldırı yemeyelim. Daha dağınık saldırıyorum ki tahmin edemesin ayrıca. Şimdi bunları da şuradan bir ilerletelim. Burada bir ordumuz vardı. Onu da buraya çıkartalım. Şurada bir 100 binlik bir ordusu vardı Hindistan'ın. Başka bir yerde ordusu yoktu. Hindistan'ın başka nerede ordusu olabilir bilmiyorum. Fakat bu kısımda olmayacağı kesin. Yani bu kısımda hiç yoktur. Şu kısımda da yoktur. Şuralarda çok fazla bir ordusu olabilir. Onun dışında da bir ordusu olacağını zannetmiyorum. Bu seriden sonra da İsrail serisine başlamayı <laughs> düşünüyorum. 40 binlik bir ordu getiriyor bana oradan o. 40 binlik ben bir orduyu nasıl savunacağım abi? Denizdeki ordularımızı keşke çekmeseydik ya. Hiç yoktansa yavaşlatırdı mavaşlatırdı bir şey yapardı yani. 80 binlik işte. Ben bu yüzden diyorum Hindistan'a karşı bir savaş açacaksak abi, hiç yoktansa 1 milyon asker getirmemiz lazımdı ya oraya.
Şu an o 80 binlik bir ordunun nereye çıkacağını düşünüyorum. Hadi çıktı, nereye nasıl savunacağımızı düşünüyorum. Öyle bir tırsıyorum ki şu an. Şey burada bitmez de. Yani barış müzakeresi imzalarız en kötü. Hani öyle bir stratejiyle daha sonra yeni bir savaş ilanı gerçekleştiririm ama bu bize çok ağır gelir ya. Şimdi Hindistan'a da bu kadar savaş sonrası kaybetmek bana açıkçası bir ağır gelmedi değil. Şu ordunun sadece 10 binini şuraya yollayacağım. Daha sonrasında şu orduyu başkentine yollayalım. Hatta şuraya yollayalım. Hani daha hızlı gitmesi açısından. Şimdi buradaki ordumuzu da bölelim. Şöyle bölelim. Her yere bölündüğü için öyle bir yere çıkartma atmışım ki ne bereketli bir yere çıkartma atmışım ya. Evet. Bu ordu bakalım bizi nereye götürecek, çok merak ediyorum. Yani 80 binlik bir ordunun bana getirisi ne olur ne olmaz hiç bilmiyorum yani. İyi, şu an bu savaş çok kolay geçiyor benim açımdan. Ama birazdan zorlanırım muhtemelen ki ekonomisine daha zarar bile vermiş değiliz bence. Bakayım. 360 binlik bir ekonomi 233 bin ekonomiye kadar düşürttük. Oraya bir kale inşa edebilir miyim? Etmeme hiç gerek yok çünkü çok saçma olur. Etmeme hiç gerek yok çünkü çok saçma olur. Umarım oradan çok büyük kayıplar yaşamayız. Çünkü burada yaşayacağımız kaybın bize geri dönü telafisi olmaz yani. 80 binlik bir ordunun bize telafisi olmaz abi. O bayağı içimizde büyür gider. Onu bir şekilde bizim tutmamız lazım. Onu bir şekilde halletmemiz de lazım. Nasıl halledeceğiz onu hiç bilmiyorum. Ama biz şuradaki topraklarla beraber Hindistan'ın gücünü düşürmeye devam edelim. Hiç yoktan sonra 80 binlik orduyu ters etmek zorunda kalır. Şuradaki orduyu da toplayalım. Şuradakini toplayalım ve buradan da yürümeye devam edelim. Şunu da böyle şöyle bölelim. Bu savaş bir aylı uzun olacak, ben size söyleyeyim yani. Bu bir bölümde sadece bu bölüm sadece bu savaş içinde geçebilir. Hindistan'ın toprakları güzel değil açıkçası, savaşmak istemezdim Hindistan'la. Çünkü ne güzel bereketli bir toprağı var, ne değişik bir toprağı var. Yani boş bir toprak yani. Kara parçasından ibaret diyebilirim.
Hindistan'ın topraklarının pek bir önemi yok. Şu ordumuz şuraya gelsin. Şu ordumuz şuraya gelsin. Şu ordumuz şuraya gelsin. Şu ordumuz buraya gelsin. Dağınık dağınık koyuyorum ki hani gidebildiği kadar gitsin. 80 binlik bir ordunun şu an 60 bini kaldı. Şurada 50 binlik bir ordumuz var. Hiç yoktansa hani o bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Bakalım 50 binlik bir ordu bizi ne kadar götürecek? Şu an ekonomilerine çok büyük bir zarar verdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Dur lan. Dur. Şu orduyu bir ayarlayalım abi. Hani şu an zaten yeterince hani orada bir kayıp verdik. Buraya 36 bine gitsin. Bu burada bölünsün. Hiç karşılamayacak. Bunu ben de biliyorum. Hani hiçbir etkisi olmayacak o ordunun orada. Hani hiç yoktansa denemiş oluruz. Başka yapacak bir şeyim yok çünkü. Başkentlerini de düşürdük bu arada. Konuşurken başkentleri de indirdik. Şöyle ordumuzu şuraya bir çekelim abi artık. Şu gerideki ordularımızı bir güçlendirelim ya. Baksana abi hiç hani hiç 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 hiç. Dayanacak gücümüz de kalmadı. Daha hani şeyin de başındayız. Savaşın da başındayız daha. Burada hani bir tur bekleyeceğiz. Hızlı gitmenin bir manası yok. Taktiksel bir şekilde gitmemiz lazım. Şuraya 500'lük bir çıkartma attı kendileri. Atsınlar. Hiç sıkıntı yok. Sonrasında bu turu ilerletmeden de bir bakalım bakalım ne kadar ekonomilerine zarar vermişiz, ne yapmışız, ne başarmışız. Çünkü tahmin edebiliyorum hani ne kadar verdiğimizi. Tahmin edeyim hani 160 bin kadar bir ekonomileri kalmış olsun. 225 bin. Zarar verememişiz adam akıllı. Zaten zarar veremediğimiz için <laughs> şu an şeyde ya. Şu 80 binlik ordu var ya. Yemen'de buradaki barışmışlar mı bunlar? Yok, barışmamışlar. Yemen buraya çıkartmazsan geri zekalı o zaman. 30 bin oraya yolla direkt ya. Neyse hiç yoktansa 80 binin bir kısmını hallettik. Kaldı, kala kala 29 binlik bir ordusu kaldı. Yavaş yavaş halledeceğiz abi. Yapacak başka bir şey yok. Yani daha ne kadar üsteleyebiliriz bilmiyorum. Daha ne kadar üstlerine koşabiliriz onu da hiç bilmiyorum. Ama bu savaşı bizim kazanmamız lazım. Zaten Hindistan'ın da bu topraklarında bu arada Bangladeş topraklarından farkı olmayacak. Onlar da bizim için, yani bu topraklar da bizim için şey olacak. Sadece askeri üs mantığında Rusya'ya bir ordu basım işlemi gerçekleştireceğim zaman bunu buradan kullanacağım. Buradaki ordularımıza ne olmuş abi? Buradaki ordularımız deli manyak düşmüş bu arada. Deli manyak düşmüşler yani.
Buradaki ordumuz kalsın. Bunlar ilerlemeye devam etsinler. Ne kadarlık ordumuz kaldı acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Şu an çünkü o kadar az ordumuz var ki. Biraz çünkü çoğu geride olduğu için de öyle olabilir. Şu ordumuz da şuraya gelsin. Daha sonrasında bir tur bekleteceğiz onları, yapacak pek de bir şey yok şu an. Buradaki ordumuz da şuraya gelsin. Güzel. Hindistan şu an bir toprağını kazandı zaten. 11 binlik bir ordusu kaldı orada. 80 binlik bir ordusu dışında da öyle çok ağam şahım bir ordusu olacağını zannet. Saçma şekilde bir tur ileri aldım ya. Çok saçma bir şekilde aldım hem de o bir tur ileri var ya. Yani şu yapmamam gereken hataları o kadar çok yapıyorum ki. Özellikle de bilhassa yani her serimde yapıyorum yani bu hataları. Şimdi şurayı bir bölelim abi. Burada yine çok az ordumuz kaldı. Bu ordu dur abi. Neydi ya bu? Heh, Q. Hareket etme abi, dur. Sen şuraya gel abi. 10 bin 10 bin böl orada kendini. Şuraya da 20 binlik bir ordu yollayacağım. Kalanını ileri. Hani gerilerde çok ordumuz var. Ben şunu anlamıyorum. O kadar çok ordu basıyoruz. Hani düzenli bir şekilde savaşıyoruz. Ama geride çok gereksiz bir ordu bırakıyoruz. Onu ben nasıl yapıyorum ya da neden yapıyorum hiç bilmiyorum. Bilmiyorum ya, onu ben niye yapıyorum. Ben bu arada odaklanmışım, böyle durmuyorum da inşallah. Geç bu durmuyor, evet. Kamera bu arada gözüküyor hani webcam'de nasıl gözüktüğüm burada. O yüzden abi oraya bakıyorum ben. Şimdi şu ordumuzu şöyle ileri alalım. Burada da kayıplar verdik. Bakalım ne kadar ekonomilerine zarar verdik. 209. Hala çok fazla. Şuradaki orduyu bir bitirsek zaten. Hani bize yetecek artacak. Zaten buradaki toprakları da kaybetmeye de başladık zaten. Şu an çok düzensiz bir savaş oluyor. Onun farkındayım. Onun gerçekten çok farkındayım. Ama yapacak pek de bir şey yok yani. Belki ilk savaş sırasını bize, ilk saldırı sırasını bize verir de orduyu kaybetmeyiz. Burası bizim ana topraklarımız. Ana vatan toprağı. Buradan ordu basalım. Hiç yoktansa ordu getirtiriz oraya. Şimdi buradaki ordularımızı şuraları yavaş yavaş kapatalım abi. Dediğim gibi çok gereksiz, düzensiz savaşıyoruz. Bu bize pahalıya patlayacak. Yapacak bir şey yok. Şurada yine hiç ordumuz kalmadı. Ben buraya zaten az ordu yollamıştım. O yüzden hiç mi hiç ordum kalmadı.
Şu ordu şuraya gelsin. Burada da çok az ordumuz kalmış. Ama yavaş yavaş Hindistan'da bitirdik. Hani bu kadar az ordu kalması bilhassa normal. Gelsin bakalım abi. Güzel ilk savaş sırasını burada bize verdi ama keşke oraları alabilseydik ya. Burada bizim denizlerde niye 62 binlik bir ordumuz var ya? Ha, yokmuş, onlar gidiyormuş. Hop. Şuraya şunları da yollayalım. Yavaştan bitti sayılır zaten savaş. Onlar için yani, bizim için değil. Yine belki savaş sırasını bize verir de biz saldırırız. Bakayım şuradaki ordu şuraya gitmesin. Hiç gitmesine gerek yok çünkü oradaki ordunun. Burada bir ordumuz kalsın. Buraya gitsin bu. Baksana abi gerilerde ne kadar ordu bırakmışız ya. Çok saçma bir ordu bırakmışız yani şu an. Bunları toplayalım ya yavaştan artık. Güzel. Şurada daha fazla toprak kaybı vermeyelim diyecektim ama verdik. Buradaki 17 binlik bir ordu nereye gidiyorsa gitsin artık. Oraya mı gidiyordun gide gide? Tamam neyse, onları buraya sıkıştırdık. Çok da fazla bizim için bir önem arz etmeyecek zaten. Yani onlar orada kalsa da kalmasa da bizim için bir sıkıntı yok. Ha, diğer bir bölüm hani Rusya savaşı ilanı açacağım. Onu baştan söylüyorum. Bu bölümde Moğolistan'ın da savaşını yaparız. Fakat hani Moğolistan pardon Rusya savaşı için şunu söylüyorum. Videonun dışında hazırlama yapacağım. Gene bir bölümü saçma bir şekilde hani oraya hazırlık bir yer vermeyelim. Şuradaki ordumuzu şu sınırına getirelim hepsini. Daha hızlı savaşabiliriz oradan. Bakın Hindistan'ın hepsini bitirmiş miyiz? Hindistan'ın başka nerede toprağı kaldı? Burada kaldı. Bu topraklarını Yemen alır mı? Dur bakalım, Yemen alırsa hiç uğraşmayacağım. Yemen aldı. Biz de tüm topraklarını alalım. Hindistan'ın. Hepsini alabiliyor. Of. Hepsini de alabiliyorum bu arada ya. Kaç dakikamız kaldı abi? 6 dakikamız kalmış. Hemen hızlıca bir 81 binlik bir orduyu da halledelim. Hem buradaki ordularımı da toplayayım. Dediğim gibi asimilasyon işlemleri dahil olmak üzere, ordu basım işlemleri de dahil olmak üzere tüm Rusya Savaşı için gerekli donanımın hepsini videonun dışında yapmak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gereksiz bir bölüm uzadı. Mesela bu bölümde de yapabilirdik Hindistan Savaşı'nı. Yani boşu boşuna hiç uğraşmayalım. Bunları direkt başkente götürelim. Moğolistan'ın 81 binlik bir orduya karşı koyabileceğini ben zannetmiyorum. Yani bu orduyu oraya getirelim. Şimdi buradaki yere bir 10.000, 5.000, 5.000, 50.000 değil 5.000, 5.000, 4.000 olsun. 5.000, 5.000. Ya 50.000 yolladım.
Mesela Moldova'ya bitsin. 5000. 5000. 5000'lik bir ordu yeter Moğolistan için bence. Yani zannetmiyorum ben o amşan bir orduyla karşıma çıksın ya da beni yenecek bir orduyla karşıma çıksın. Hiç zannetmiyorum. Buraya da 10.000 yollayalım. 25.000 değil lan, 10.000. Heh, <laughs> 1000 yolladım. Sakin. Devam et şimdi. <laughs> Benim asabımı bozma, devam et. İyi güzel. 100 binlik bir ordumuz hala hazırda duruyor. Rusya için hiç yoktansa bir ordumuz var. Bakalım. Yok, gene 400 bine yakın bir ordumuz var ya gibi şu an. Ülkede enflasyon patlak vermiş. O yüzden şunları bir arttıralım. Yani Rusya ile olan ilişkilerimin iyi olması lazım. Nasıl kötü abi? Hindistan en büyük düşmanına ben senin savaş açtım ya. Arjantin'le ilişkileri geliştirmeye başlamış. Biz de geliştirelim bari. Sırbistan'la hakaret et. Avrupa'nın topraklarında gözüm yok. Bu seviyede Avrupa topraklarına girmeyeceğim. Kamerun'a hakaret edelim. Da çok ekmeyelim. Filipinler, Kamboçya. Hakaret et. Hakaret et. Hakaret et. Yani hiç yoktansa şu önümüzdeki bölüme kadar bana savaş ilan etmeyecek hale gelsin. Şuradaki o... Şu, dur ya, şuraya da bir 3000'lik bir ordu yollayayım. Ben kimle savaştayım ya o kadar? Umman. Barış. Arap Yarımadası'na girmeyi düşünmüyorum demiştim. Ama girebilirim. Şimdi. Moğolistan'ın orduları of. Tamam. Yeter de artar. Şuradaki ordularımız da önemli. Bu da gelsin oraya. Yani 400 binlik bir ordumuz kalmış. Hatta 11 bin de oraya gidiyor. 400 bin, tam 400 bin kalmış hatta. Moğolistan'a da savaş ilanını gerçekleştirelim. Sınırlarımızı artık Moğolistan'la bir yok edelim. Rusya ile tüm sınırlarımı birleştiriyor olmam da benim için gerçekten çok önemli bir unsur. Neden önemli bir unsur? Rusya her yerden saldırabilecek olmak. Mesela Hindistan'a her yerden saldırdık, hiçbir şey yapamadılar. Denizden, karadan, her yerinden, 3-4 bir yanından saldırdık, hiçbir şey yapamadılar. Rusya'ya da aynı şekilde yapacağım. Buradan, hani burada topraklarım yok ama buraya da denize asker çıkartacağım. Buraya da asker çıkartacağım. Hani çok iyi oldu. Tüm Asya'yı almış olduk. Hatta şu Moğolistan'da dahil olmak üzere şurayı da alırsam, şurayı da alırsam çok iyi olur. Bunları yaparım. Bunları yaparım. Gerekirse 10 bölüm sürsün, hiç sıkıntı yok. Yeter ki benim gözüme güzel gözüksün.
Şunu da şöyle yapalım, şunu da şöyle yapalım, şunu da şöyle yapalım, şunu da şöyle yapalım. Şunları şöyle yapalım. Çok iyi, çok iyi. Güzel abi. Moğolistan'ı devirdik yani. Hiç yoktansa Moğolistan gibi bir devletin var olmaması bizim için iyi. Sonra yine bir han çıkar. Tüm dünyayı diz çöktürür. Boşu boşuna dert tasa olmasın bizim başımıza. <laughs> Şunları da alalım abi. Acaba 81 binlik bir ordudan ne kadar kaldı? 60 bin falan kalmış olabilir belki. 70 bin kalmış. Tamam, 10 binlik bir kayıp yaşamışız. Moğolistan'ın da hepsini alalım. Güzel. Hindistan ve Moğolistan'ı almış olmamız bizim için iyi. Kaç dakikamız kaldı abi? Bir dakikamız kalmış. Neyse bitirelim. Diyecektim Myanmar'a gidelim. Myanmar'a alayım. Tayland sonuna alırız diyecektim de. Yok ya. Şu Arap Yarımadası'nı alınca çok güzel duracak ama şurası full yemyeşil olacak ya. O zaman çok güzel görecek. Şu an kafamdaki düşünce şu. Rusya'nın tamamını almış olsam. Oğlum ne büyük oluruz var ya. Vallahi çok, çok büyük oluruz. Mükemmel mükemmel. Hakikaten mükemmel olur bu arada ya. Polonya ne yapmış ya? Polonya buraya almış. Bu Litvanya, Letonya ile aitti galiba. Ukrayna'nın içinden geçmiş. İtalya'nın içinden geçmiş. İsveç mi vardı? Norveç mi vardı burada? Bakayım. Evet, Norveç'in topraklarını almış. Almanya, Finlandiya, İsveç'i devirmiş. Almanya Nazi Almanya'sını kurmaya çalışmış zaten de. Fransa bayağı bir genişlemiş. Türkiye garibim gene kimseye savaş ilan etmemiş ya. Türkiye'nin ekonomisi ne alemde? 165 bin. Hiç yoktansa şunu yollayayım da bir şey olur belki bir gaza maza gelir. İyi, ekonomisi artışa girdi bari. Güzel. Tamam. Ben asimilasyon işlemlerini videonun dışında yapacağım. Olası bir savaş durumunda gene Japonya savaşı olduğu gibi büyük bir ülke ise onda da savaş ilan ettiğinde ordularımı oraya getiririm. Savaş ilanımızı ederiz. Onun dışında videonun anlatacağım bir kısmı yok. Japonya böyle kalabilir. Japonya ile aramız nasıl? Eksi 39. Bana savaş ilanı zannetmiyorum. Şu an elim öyle gözüküyor olabilir. Bak kaldırıyorum, parmağımı kaşıyorum. Masanın burada keskin bir bölmesi var. Parmağım çok güzel kaşıyor. Şu kısmı. Deneyin. Masanız varsa. Mükemmel kaşıyor abicim.
Ve başka da bir şey yapacağım yok. Şu Myanmar'la Tayland aslında hiç savaşmadan şunları sadece şey olsak ya, ultimatom yollasam ya. Fena olmazdı aslında. Ya hiç yoktansa şuraya ultimatom yollayacağım. Bu Rusya'yla düşman mı lan, ben buna boşu boşuna şey yapmayayım. Rusya ile ilişkileriymiş, neyse yapacak bir şey yok. 48'e yükselmiş, ilişkilerimizi de geliştirelim Rusya ile. Tamam, iyi günler ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History 2 Büyük Azerbaycan serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka hangi serileri yapalım, başka hangi medeniyetleri yönetelim veya atıyorum hangi ülkenin topraklarını belirlemek istiyorsunuz. Hani onları da yapabiliriz. Hani şey yazabilirsiniz mesela Fransa'yı al, işte Türkiye sınırlarına kadar genişle, Türkiye'yi alma, onu al, bunu al, şunu al gibisinden örnek verdim sadece şu an. Hani onun gibi bir şey de istiyorsanız, görmek istediğiniz başka bir şey varsa da yoruma ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.